Herkese merhabalar. Haftanın sağlık haberlerine başlıyoruz. Yine önemli gündem maddelerimiz var. Özellikle üçüncü doz, dün Sağlık Bakanlığı açıklamıştı. Üçüncü doz kimlere yapılacak? Burada farklılıklar ne olabilir? Bakanlığa bir eleştiri e, gibi bir düşünebilirsiniz. Hatta dördüncü doz geliyor mu? Onunla ilgili. Ve çocuklarda ve ergenlerde aşılar güvenli mi? Çünkü F D A çocuklarla ilgili de aşıya güven, e, onay verdiler. Onunla ilgili de zaten daha önce bir önceki videom onunla ilgili. E, bipolar bozuklukla ilgili bir e, yayın, haberimiz var. Bir araştırma daha doğrusu. Bu araştırmada da bipolar bozuklukta e, şey yapılıyor mu? Yani beyinde yapısal bir değişiklik var mı? Onu konuşacağız. L E D yüz maskeleri diye bir şey çıktı. L E D yüz maskeleri işte e, teknolojiyle güzelliğin buluşmasına bir örnek. L E D yüz maskeleriyle ilgili bir uyarımız var. Bir de fast food. Fast foodlarla ilgili sürekli zaten bir şeyler söylüyoruz. Onunla ilgili bir haberimiz var. Şimdi ilk başta şöyle e, başlayalım. E, tabii ki e, dün e, Sağlık Bakanlığı'nın Bilim Kurulu sonrası bir açıklaması vardı. E, bu açıklamada e, Sağlık Bakanlığı üçüncü dozların kimlere yapılacağını açıkladı. E, bununla ilgili şimdi Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada birincisi altmış yaş üzeri vatandaşlarımız dendi. Üçüncü doz yapılacaklar kişi arasında. İkincisi on sekiz yaş arasında olup kronik hastalığı olanlar. Şimdi kronik hastalığı olanlar deyip e, bitirmemek gerekiyor. Yani kim kronik hastalıklardan kastınız ne? Yani bununla ilgili belki de yirmi otuz tane hastalık var. E, bunların da belki sıralaması lazım ama Sağlık Bakanlığı'nın web sitesinde net bir şekilde şu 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 hastalıklar diye e, bilmiyoruz. Tabii sizler de bize soruyorsunuz. Bu hastalığım var, yaptırayım mı? Ama şunu mutlaka sayalım. Sağlık e, kronik hastalıklarda bir kalp hastalığı olanlar mutlaka. İkincisi diyabeti olanlar, üçüncüsü obezitesi olanlar, dördüncüsü K O A H olanlar. Ama burada bir şey eklememiz lazım. Çünkü e, şöyle önce şunu da belirtelim. Yani üçüncü doz ne demek? Hatırlatıcı doz ne demek? Sağlık Bakanlığı dedi ki hatırlatıcı doz olarak yapıyoruz dedi. Şimdi hatırlatıcı doz dediğimiz şey bağışıklık tepkisi zamanla azalacak insanlarla ilgili. <clears throat> Bu insanların işte şu anda Sağlık Bakanlığı bunları e, saymış oldu. Ama bunların e, burada en önemli noktayı unuttu. E, immünsüpresif hastalar. Bununla ilgili mutlaka bir açıklama yapılması gerekiyordu. Şimdi bu hatırlatıcı doz demek. Üçüncü dozda iki doz, e, ilk iki dozdan sonra yeterince yani güçlü bir bağışıklık sahibi olamayanlar için. Şimdi hatırlatıcı e, dozla ilgili immünsüpresif hastalar iki üç gün önce C D C'nin sitesinde bir e, araştırma yayınlandı. Bu araştırmada diyor ki Özellikle organ naklinden sonra immünsüpresif hastalar, çünkü onlar e, belli ilaçlar alıyorlar ve o ilaçlar immün sistemlerini, bağışıklık sistemlerini e, iyice e, düşürüyor. O kişiler e, de yüzde doksan oranında azalma var. Yani e, antikor, nötralizan antikorlara bakıyoruz. Nötralizan antikor düzeylerinde yüzde doksan oranında bağışıklığı baskılanmamış kişilere göre yüzde doksan oranında azalma var diyor. O yüzden burada mutlaka belirtilmesi lazımdı dünkü e, bilim kurulu sonrası basın toplantısında. Bağışıklığı baskılanmış kişiler mutlaka üçüncü dozu yaptırmaları lazım. Çünkü onların e, vereceği cevap, e, aşılara verdiği cevap daha kuvvetsiz. Bunu net olarak biliyoruz. Organ nakli, kanser hastalarından özellikle aktif kemoterapi görenler, bunların da mutlaka e, üçüncü dozu almaları lazım. Diğer grupları zaten Sağlık Bakanlığı sıralamış. İşte <clears throat> e, çünkü bunu başka üçüncü doz şu anda başka ülkelerde uyguluyor. Bu e, ülkelerde de aşağı yukarı böyle. Mesela Amerika'da işte altmış beş yaş üzeri e, kişiler Eylül ayında, hatta Ağustos'ta karar verdiler. E, bizde de ikinci dozlar e, BioNTech ile ilgili Mayıs ayında yapıldığı için şu anda yeni yeni altıncı e, ay oluyor. E, altıncı aydan itibaren, yani altı ay süre geçecek. E, altmış yaş üzeri herkes yaptıracak. Hastalığı olsun veya olmasın. Diğer taraftan mesela on dokuz yaşında K O A H'ı olan bir hasta yaptıracak mı? Evet. Diyabeti olan bir hasta yaptıracak mı? Tabii ki on sekiz yaşında daha sonra açılmıştı. Yani bu, bunlara dikkat edelim. Yani tabii ki bunda Sağlık Bakanlığı bu kronik hastalıkları, şu kronik hastalıkları özellikle sıralamadığı için sizler de bizlere soruyorsunuz. Bizler de mümkün olduğunca cevap veriyoruz. <clears throat> Sorular da geliyor. O sorulara da bakalım. Bu aşıyı vurdur ama kalbimde çarpıntı devam ediyor. Bundan mı hocam? Şimdi aşının e, kardiyolojik yan etkileri var. Şimdi Covid'in de kardiyolojik yan etkileri var. İşte çarpıntı, miyokardit, mesela miyokardit aşının yaptığı miyokarditten e, kat kat daha fazla gözüküyor. E, bu e, kalple ilgili sorunlar bu, olabilir ama şu an hem Instagram'dan yazıyorsunuz hem YouTube'dan yazıyorsunuz. E, genellikle bu kişiler e, şeye gittiklerinde, kardiyolojiye gittiklerinde hiçbir sorun çıkmıyor. Hiçbir sorun çıkmaması aslında organik e, bu aşıların kardiyolojik yan etkilerinin e, geçici olmasından. Ama şunu mutlaka vurgulamamız lazım. Kimler kardiyoloğa gitsinler? Bir, nefes darlığınız varsa, İkincisi kalp çarpıntınız varsa bunu, bu, e, ve göğüs ağrınız oluyorsa bu kişilerin mutlaka gitmesi lazım. Ee, Nilüfer sormuş, hocam ben ikinci doz aşımı oldum, on gün oldu, grip oldum, öksürük, balgam atıyorum on gündür geçmedi, normal mi? Ee, şimdi aşıyla eğer Covid testi yaptırdıysanız, çünkü öksürük, balgam, e, grip, e, daha çok işte grip, gribal enfeksiyon e, benzeri e, şeyler bunlar. Muhtemelen Covid değildir. E, on günden beri e, geçmemesi, biraz daha uzun sürmesi bana biraz daha Covid'i düşündürür. O, o yüzden belki de bir test yapılması lazım. Çünkü grip normal e, grip dediğimiz şey işte en fazla bir hafta sürüp geçer. Üç gün, bir hafta sürüp geçer. O yüzden belki bir e, test gerekir diye e, söyleyelim. Şimdi üç, e, şimdi üçüncü dozla ilgili bunları söyledik. E, üçüncü dozda şöyle bir e, araştırma var. Bu araştırmada üç gün önce falan yayınlandı. E, şu üstteki e, yer, orada gözüküyor herhalde. Üstteki kırmızı olan yer iki doz aşı. Şurada görüyorsunuz zaten. Alttaki de üç doz aşı. E, bu İsrail'de yapılmış bir çalışma. İsrail tüm vatandaşlarına e, üçüncü dozu uyguluyor. Yani belli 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 kesimlere değil, tüm vatandaşlarına uyguluyor. Bildiğiniz gibi ilk aşıyı uygulayanlardan birisi de İsrail'di. E, oradan sürekli araştırma gelmesi o yüzden e, doğal. Zaten BioNTech'le de böyle bir anlaşmaları var. E, bunun karşılığında, ilk erken aşı alma karşılığında. E, burada da e, ikinci dozun üzerine üç doz yapılanlar, beş ay öncesinden bahsediyoruz. beş ay önce başladı İsrail'de üçüncü dozla ilgili e, durum. E, üçüncü dozu yaptıranların yüzde doksan oranında daha iyi antikor ürettikleri görülmüş. Şimdi asıl sormamız gereken soru şu. Herkes üçüncü doz olacak mı, olmayacak mı? Şimdi Sağlık Bakanlığı ilk başta, yani tüm ülkeler gibi, diğer ülkelerde yani o sadece immünsüpresif hastaların mutlaka vurgulanması, yani bağışıklığı düşmüş hastaların mutlaka vurgulanması gerektiğini unuttuğu için ben biraz eleştirdim. Ama onun dışında e, yani tüm e, herkes de zaten e, bunları e, söylediler. Üç, üçüncü doz, e, yani hatırlatıcı doz yakında gelecekmiş gibi görünüyor. Yani herkese üçüncü dozla ilgili bir e, şey yapılacakmış gibi gözüküyor. Ama bu sekiz ay, on iki ay sonra olabilir. Ama şurada size başka bir araştırma göstermek isterim. E, bir başka bir pencere dediğim şey şu. <clears throat> Bu da yine İsrail'de <clears throat> yapılmıştı galiba. İki tane çalışma. Yok, Katar'da yapılmış e, bir çalışma. Gayet de iyi bir dergide yayınlanmış. Şimdi burada altı Ekim'de yayınlanan bir çalışma. Dördüncü aydan sonra hızla düşüyor. Antikorlar hızla düşüyor. Ee, sonraki aylarda yaklaşık yüzde yirmi gibi düşüyor demiş. Ama burada e, Vurgulamamız gereken şu: antikorlar düşmesine rağmen hastaneye yatış ve ölümlere karşı koruma devam ediyor. Yani bizim de zaten bir aşıdan beklentimiz hastaneye yatışlarla ilgili ve ölümlerle ilgili koruması. Yani e, bunun çok fazla şeyden koruyacağını düşünmüyoruz. Hmm, aşı, aşı tamam, e, yani aşılanmayana e, kişiye e, rağmen, oranla e, daha fazla, e, daha az e, COVID'e yakalanıyor ama aşının temel etkisi ölümleri ve hastaneye yatışları önlemesi. E, yani daha önce de iki üç ay önce de çıkan araştırmalar vardı. İki dozdan, ikinci dozdan sonra antikor oranı, nötralizan antikor oranı dediğimiz şey düşmüş olsa bile tekrar COVID'le karşılaştığında anormal bir pik yaşanıyor. Yani koruyuculuk oranı devam ediyor e, tekrar karşılaşıldığında. O yüzden tartışılacak eğer e, bununla yönelik e, bir, yani eğer şu önemli, yoğun bakımlarda iki doz Biontech olmuş, şu anda yoğun bakımlarda iki doz Sinovac olmuş birçok insan var. Üçüncü dozu yaptırmamış. Eğer yo- yoğun bakımlarda iki doz Biontech olmuş kişiler artmaya başlarsa, çünkü yüzde birlerde falandı e, en son, ama artmaya başlarsa bu üçüncü dozla ilgili de yaptırmamız gerekeceğinin e, bir iş işareti olabilir. Şimdi çocuklarda burada söyleyeceğimiz başka bir şey kaldı mı? Aslında e, önemli noktaları e, söylemiş olduk. E, şimdi e, çocuklarla ilgili e, konuşalım. E, çocuklarda aşı güvenli mi? F D A çocuklarla ilgili aşıyı onayladı e, dedik. <clears throat> E, çocuklarda ve ergenlerde. Şimdi e, önce şunu söyleyelim. Çocuklarda bu Covid ne kadar gözüküyor? Yani mesela bu Amerika'da yapılmış bir şey. on yedi Ekim itibariyle Covid on dokuzdan altı yüz doksan bir ölüm bildirilmiş. Bizdeki durumu bilmiyoruz. Bizdeki durum, çocuklarla ilgili kaç tane vakamızı kaybettik, çocuğu kaybettik, bunu bilmiyoruz. Ama Sağlık Bakanlığı ne demişti on dört Ekim'de? Aktif Covid hastalarının yüzde yirmi üçü, o kırk, yüzde kırkı yirmi üç yaş altı kişilerden oluşuyor demişti. Ama burada da şöyle bir bilgi var. Yani kırk üç merkezde, kırk üç ilde yapılmış bir çalışma bu. Şu ana kadar Mart iki binden Nisan iki bin yirmi bire kadar on üç ayda, yani Delta öncesinde kırk dört çocuğumuzu kaybetmişiz. Tabii ki Delta sonrasında işte ölümlerin arttığını biliyoruz. Daha fazla çocuğumuzun kaybettiğini biliyoruz. Bu çocuklarla ilgili şeye, Araştırmayı, e, şey, araştırmaları bir önceki videomda e, paylaştım. E, oradan e, okuyabilirsiniz. Şimdi sağlık haberleri deyince haftanın diğer sağlık haberleri, o, o hafta gündemde ne olmuş onları da e, sunuyoruz. Şöyle bir haberimiz var. Bipolar hastalıkla ilgili. Bipolar bildiğiniz gibi mani ve depresif ataklarla giden bir e, psikiyatrik bozukluk. Şimdi e, bipolar bozukluk da aslında daha önceki e, zamanlarla da e, beyinle ilgili bir takım e, yapısal problemlerin olduğuna dair e, bilgiler vardı. Elimizde bilgiler vardı. Ama yeni bir çalışma yayınlandı. Birkaç gün önce yayınlandı. Bu Enigma Bipolar Bozukluk Çalışma Grubu e, diye e, önemli de bir dergide yayınlandı. E, bu çalışma e, bipolar bozukluğu olan üç yüz yedi kişiden dokuz yüz yirmi beş sağlıklıyla beyin M R'ları kontrol ediliyor. E, ve bu e, bildiğim kadarıyla, e, hatırladığım kadarıyla daha doğrusu bir yıl boyunca bunlar kontrol ediyor. Burada önemli bir çarpıcı bir bulgu var. E, bu beynin en dış tabakası olan korteks. Korteks nedir? Aslında zihinsel faaliyetlerimizin en önemli, yani akıllı insanlar için en önemli yerini kapsayan kortekste e, bir takım e, işte entelektüel faaliyetler, diğer hepsi bunların kortekste olur. E, bu kortekste e, ve bipolar, manik ve depresif atakla gidiyor dedik. Özellikle manik atağı çok sık geçirenlerde bu korteksin, korteks tabakasının inceldiği gözlenmiş. Yani tabii ki yapısal bozukluk fonksiyonlara da e, etki eder. Bu yüzden önemli. Bu mani, ol, mani olmayanlarda kortikal incelme ve hatta kortikal kalınlaşma görülmemiş. Ee, şimdi değişiklikler, bu mani ile ilgili, şey, beyinle ilgili değişiklikler en çok e, kontrol, yani o yine kortekste yer alır ve duygu düzenlemeleriyle ilgili e, olan yerlerde belirginmiş. E, bunlarla ilgili de şimdi beynin plastisitesi diye bir e, durumumuz var. Yani aslında artık önceden işte beyin e, giderek yaşlanan ve aslında hücreleri yenilenmeyen bir organ diye biliyorduk. Beyin plastisitesiyle ilgili aslında onunla ilgili de güzel bir video çekmek lazım. E, bu beyin plastisitesi sayesinde aslında bu e, kortikal incelme olsun, diğer e, fonksiyonlar olsun, bunları tekrar yerine e, getirilebilir e, diye de bir e, tez var. Yani e, beyin egzersizleri, işte bulmaca çözmeler bilmem ne falan bu tür e, şeylerin dışında beslenmeye dikkat ederek e, ve, ve bir takım zihinsel faaliyetlerle e, bulunarak bunlar yapılabilir. Hatta e, yakında yeni bir, bir <laughs> video çekeceğim. Tek ayak üstünde durma. Tek ayak üstünde durma e, Aslında bir takım işte yaşını gösteriyor falan dediler de yaşla alakası yok. Beyin yani kontrol mekanizmalarıyla ilgili e, önemli bir şeydir. Tek ayak üzerinde ve gözü kapalı durma. yirmi evde de deneyebilirsiniz. yirmi saniyenin üzerinde duruyorsanız e, gayet iyidir. Çünkü e, gözlerinizi kapadığınızda işte vücudunuzdan, eklemlerinizden, kaslarınızdan gelen e, bir takım e, şeyler, veriler toplanıyor ve beyniniz aslında zihinsel bir faaliyetle yürütüyor. Bunun ileriki yaşlarla ilgili de e, bir takım e, <clears throat> hastalıkları, hastalıkların belirtisi olup olmayacağı ile ilgili e, bir çalışma daha e, sonra e, konuşacağız. Şimdi gel gelelim e, L E D mas-, L E D yüz maskeleri. Ben bu L E D yüz maskesini bilmiyordum ve e, bunu da öğrenmiş olduk. L E D yüz maskesi dediğimiz şöyle bir şey. E, bu şu, şu soldaki gördüğünüz kişi bu Kardashianlardan. Ben Kardashianlardan bir tanesi de ben ki, bir Kim Kardashian ismini duydum ama bu Kardashianlar bayağı bir kardeş grupmuş anladığım kadarıyla. Onlardan bir tanesi zaten yüzü <laughs> bu Instagram'da paylaştığı bir posttan alınmış. Şu sağ tarafta da işte bu L E D yüz maskeleriyle ilgili bir şey var. Amanın yani bu hiç haberiniz yoksa, benim yeni haberim oldu diyorum ya, hiç haberiniz yoksa hiç kullanmanıza gerek yok. Ee, ama böyle bir şey olduğunu bilin. Ee, bunun ne zararı var? Bu sonuçta bak zaten mavi ışık dediğimiz bir ışığımız var. Bu elimizdeki e, şu tür e, cep telefonları ne yapıyoruz? E, zombi gibi e, sürekli e, bunlara e, bakmış oluyoruz. E, bu L E D yüz maskeleriyle ilgili yapılan bir e, çalışma. E, bildiğiniz gibi melatonin diye bir hormon var ve bu uyku uyanıklığımızı düzenliyor. Artı bizim bir sirkadiyen ritmimiz, bir biyolojik ritmimiz var. E, bu biyolojik ritmimizi bozan e, birçok şey olur ve bunlardan en önemlisi de e, bu e, L E D ışıklar. Şu anda benim de yüzüme vuran L E D ışıklar. E, bu ışıklar e, eğer çok fazla vurduğunda melatonin e, hormonunun düşmesiyle ilgili bir e, sorun oluşturuyor ve e, uykusuzluğa yol açıyor. Hani şu bağışıklığınızı kuvvetlendirmek için vitaminler falan e, bir sürü bir şeyler alıyoruz ya. Aslında e, bunlara hiç e, gerek yok. Bağışıklığı artırmak için bu vitamin gıda takviyeleri hiç gerek yok. Normal uyuyun yeter. Yani uykunuzun düzenli olması bu gıda ve e, vitamin takviyelerinden çoktur çok daha e, yararlıdır. E, bunu da belirtelim istedim. Son olarak bir haberimiz. Fast food yiyeceklerle ilgili bir haberimiz var. E, bu fast foodlarla ilgili hmm, daha önce de zaten e, bir takım şeyler, yani zararlarıyla ilgili e, paylaştığım şeyler vardı. E, burada da fast food yiyeceklerin, işte bu hamburger olsun, pizza olsun, e, bu tür yiyecekler ve e, Borella diye bir şey varmış. Borella mıydı? En çok hangisinde bulunduğuna dair bir şey vardı. Bu Amerika'da, Texas'ta yapılmış bir e, çalışma. altı tane fast food e, restoran zincirini ziyaret ediyorlar. İçeriğinde fitalat buluyorlar. Yani bu fitalat dediğimizde şu işte birkaç çeşidi var. Bu iki çeşidinden buluyorlar. Ee, en büyük fitalat e, konsantrasyonları da ha, cheeseburger ve burrito. Burrito'yu da ben yeni duydum. Zaten fast food'da çok aram yoktur. Burrito diye bir şey varmış. En çok e, cheeseburger ve e, burrito et bazlı, yani bu bunlarda en fazla fitalat konsantrasyonları varmış. Yani Amerika'da varsa bizde de yüzde doksan dokuz oranında vardır zaten. Tamam, fast food'un ama, e, e, ana vatanı Amerika ama biz de yavru vatan gibiyiz onların. Yani iyi, yani beslenme konusunda ve sağlık konusunda gerçekten e, Amerika'nın yavru vatanı gibi ne tür olumsuzluklar e, varsa Amerika'da onları alıyoruz. Fitalatlar nedir peki? Bu e, hamburgerlerde, işte cheeseburgerlerde olan fitalatlar genellikle işte bu plastik üretmek için kullanılan sentetik kimyasallar, işte plastiğin daha esnek e, ve kırılması daha zor e, hale getiriyor bu bunlar. E, bunlar çoğunlukla işletme ve paketleme gibi aşamalarda oluyor. Yani üretim aşamasında değil, bir de plastik ambalaj materyallerinde, gıdalarda e, fitalat birikimi var. Gıda sağlığa etkileri ne bu fitalatların? Şimdi mesela ben aşı, aşı karşıtı, e, bu arada Instagram'da aşı karşıtı olarak işaretlemiş beni, enteresan yani yapay zekaya da güvenmemek lazım. E, yapay zekalar da algılamıyor galiba veya algoritmalar da benim gibi bir adamı aşı karşıtı olarak işaretliyorlarsa bu yapay zekaların tekrar gözden geçirilmesi lazım. Algoritmaların tekrar gözden geçirilmesi lazım. E, bunlar, e, bu fitalatlar erkeklerde düşük sperm sayısına, e, yani aşıya yönelik bir eylem yapacağınızda bu hamburgerlere yönelik eylem yapın arkadaş. E, ben de katılayım ve gerçekten e, bu illetten, bu fast food illetinden çocuklarımızı koruyalım. Kendimizi de koruyalım. Yani sadece çocuklarla ilgili değil ki bu mesele. E, mesela e, işte eylemler yapıyorlar ya, toplansınlar. Bakın e, kantinlerde fast food tüketimi yasaklansın diye ve kantinlerde doğal gıdalar gelsin, sebze meyve gelsin diye eylemler yapılsın, herkes katılsın ve sağlığa da bir yararı olsun böyle toplanmaların. Bu çünkü fitalatlar erkeklerde düşük sperm sayısı, fertilitede yani e, azalmalara, yani doğurganlık, yani erkeklerin doğurgan, doğurganlık, yani işte sperm sayısında e, problemlere veya e, spermin motilitesindeki problemlere, testiküler değişimlere, e, kadınlarda gebelikte düşük doğum ağırlığı ve malformasyonlara neden olduğu tespit edilmiş. E, hatta e, fast food tüketimi, bu pardon, yüksek fitalat düzeydeki anneler, bunlarla beslenen annelerin düşük I Q'lu çocukları olduklarıyla ilgili e, araştırmalar var. Hatta kanserojen olduğuna dair de araştırmalar var. Kanserogenez, e, özellikle de kanserojen e, özellikle taşıyor ve fitalatların en önemli özelliği plasentaya da geçebildiği de gözlenmiş. O yüzden bu aşı karşıtlarına söylemek lazım. Gelin kardeşim, e, yani hamburgere, yani hamburgere karşı veya işte bu fast foodlara karşı eylemi yapalım desen kimseyi toplayamazsınız. Ee, bu, ha, bu haberler bu kadardı ama şöyle de bir tur, e, haber turu atacağız. Ee, bu hmm, en son neler olmuş diye bir e, Twitter'dan paylaştıklarımı da size şöyle bir göstermek isterim. Ee, birincisi <clears throat> H P V ile ilgili İngiltere'de yapılmış bir çalışma var. Ee, H P V aşıları, yani kadınlarımızın, kızlarımızın mutlaka, hatta erkeklerin de yapılması lazım. H P V aşılarının önemli ölçüde rahim ağzı kanserinin riskini azalttığı gözlenmiş. Nerede? İngiltere'de yapılmış bir çalışma. iki bin on ikide mi ya da iki bin sekizde on iki yıl boyunca H P V aşısı olan kişileri izlemişler ve özellikle on iki on üç yaş arasındaki kız çocuklarında yapılan H P V rahim ağzı kanseri riskini yüzde seksen yedi oranında, yani çok yüksek bir oranda azaltmış gözüküyor. Bununla ilgili, H P V ile ilgili, H P V aşısı ile ilgili daha sonra e, bir video çekmeyi düşünüyorum. Daha önce Molnupiravir ile ilgili bir video çekmiştim. Molnupiravir ile ilgili e, yine İngiltere'de e, acil kullanım onayı verilmiş, düşürüleceği düşünmüş. Bu şeyimiz, bu pandeminin hekimler etkisi, yani anksiyete ve depresyon e, artışı. Bir de son olarak bu düz dünyacılar, yani e, Covid, e, aşı karşıtları daha çok aşıda yaka-, yakalanıyor diye bir araştırma vardı. Cambridge'de yapılmış bir e, araştırma. Onu da e, söyleyelim. Niye daha fazla e, onlar e, yakalanıyor, e, aşı karşıtları Covid'e yakalanıyor? Çünkü adamların hiç umurunda e, değil e, bu tür şeyler. Şeyleri de e, yani kurallara uymadıkları için açıkçası zaten böyle bir etkinin olması da doğal kural. Maske takma, mesafeyi onarma ve virüs yoktu, bilmem ne yoktu. Ondan sonra zaten böyle yakalanırsın. Şimdi bu haftalık bu kadar ama işte şu anda beşinci hafta oldu. beşinci haftadır e, bu sağlık haberlerini e, konuşuyoruz. Sizlerin de e, şeyleri olursa e, Bu arada bir soru gelmiş. Merhaba. Ah, annem için daha önce sormuştum. İki Sinovac ve Temmuz'da BioNTech oldu. Bugünkü açıklamalara göre anneme ikinci BioNTech'i vurdurmalı mıyız? Ritim bozukluğu başlamıştı. İlaç, ilaç tedavisi başladı. Şimdi işte e, bilim kurulunun eksikliği burada. Yani en çok gelen e, sorulardan bir tanesi bu. Yani iki doz Sinovac, ben de iki doz Sinovac yaptırdım, bir doz da BioNTech oldu. Yani onlar şimdi bir doz, iki doz Sinovac, bir doz BioNTech yaptırmışlar. Ne olacak? Dördüncü dozu olacak mıyız? Yani zaten dördüncü doz aslında açılmış durumda. E, hekimler e, yaptırabiliyor ama e, bunu Sağlık Bakanlığı dedi, tıbbi bir gerekliliği yok. Yurt dışına çıkmak için e, var dedi. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı bizimle e, şeyi paylaşmazsa, verileri paylaşmazsa maalesef bir şey söyleyemeyiz. Ama şu andaki bilgim, yani ben de iki doz Sinovac e, yaptırmış, tek doz BioNTech yaptırmış kişi olarak dördüncü doz olarak e, BioNTech'i düşünmüyorum. Şimdilik düşünmüyorum. E, belki ileride olabilir ama e, bununla ilgili herhangi bir çalışma yok. Sağlık Bakanlığı bize çalışmasını açıklarsa olur. E, ama şöyle bir bilgi var. Mesela Sinovac dediğimiz inaktif e, aşı, e, BioNTech dediğimiz m R N A'sı. Yani ikisi farklı aşı. Hep bunlara heterolog aşı yaptırma deniyor. Heterolog aşı e, yaptıranlarda e, bağışıklığın iyi olduğuyla ilgili e, elimizde veriler var. O yüzden ben şu anda yaptırmayacağım ama e, bununla ilgili de e, araştırmaları Türkiye'de e, biliyorum nötralizan antikor seviyeleriyle ilgili bir takım çalı-, e, araştırmalar vardı. Onları da izleyeceğiz. Evet, e, şunlar yaptırabilir yalnız. Yani Sağlık Bakanlığı'nın o riskli grup dediği e, kişiler, yani altmış yaş üzeri kişiler, kronik hastalığı olanlar mutlaka dördüncü doz, iki doz Sinovac, e, bir doz BioNTech yaptırmış olanlar dördüncü doz olarak da bence BioNTech yaptırsınlar. BioNTech e, o üçüncü doza uygulayanlara bunun da dördüncü doz, bu benim önerim. E, yani şu ana kadar da edindiğim tecrübelerden kaynaklı, bilimsel bir veri değil. Bilimsel verilerle ilgili e, şey geldiğinde, e, bilimsel veriler geldiğinde onları da size açıklayacağız. Sizlerin de e, şey olduğunda <clears throat> hmm, e, şu konuları araştırın, bu konuları araştırın e, diyebilirsiniz. Onlara yönelik de haberlerimiz olur. Haftanın sağlık haberlerinde e, en önemli haberler neyse onları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. E, bu platformda yayını da beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bunlar, bunlar önemliymiş şeylerde. E, buralardaki insanlar varsa işte yayını beğenin. Sonra da paylaşın. Bunlar YouTube'da önemliymiş. Daha fazla insanlara ulaşsın. Benim takipçiler zaten biliyor. Yani önemli olan bizim için doğruların, bilimsel doğruların doğru ve net bir şekilde aktarılmasıdır. Onun dışında başka bir kaygımız, kaygımız yok. Instagram'a da buradan selam ederiz. Bize aşı karşıtı oldu Diye etiketlediği için ve bizi başka insanlar etiketleyemediği için de Instagram'a saygılarımızı buradan sunalım. Herkese iyi akşamlar dileriz efendim.